Ve yine kitaplı bir paylaşıma geldik. Ama bu sefer sizlere bir şiir okuyacağız. Şiirini okuyacağımız şairden dört kitap tanıtacağız. Derneğimizin yönetim kurulu üyesi, kıymetli şair, kıymetli mühendis Sayın Betül FIRAT Hanım'dayız sıra. Betül FIRAT, FIRAT Hanım'ı da öncelikle derneğimiz yönetim kuruluna katıldıkları için bir kez daha tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Ve tabii ki başarılı bir arkadaşımız, başarılı bir yazar, başarılı bir şair. Dört kitap tanıtacağız efendim ondan size. Sırayla hızlı bir şekilde. Siyah Şapkalı Adam, Betül FIRAT. Henüz okuma fırsatım olmadı Siyah Şapkalı Adam'ı. İlk fırsatta okuyup kitap hakkındaki fikirlerimi de sizlerle paylaşmaktan onur duyacağım efendim. Yine Betül Fırat'tan ikinci kitap Heybemden Dökülen Öyküler sizlere tanıtmak istiyorum. Birbirinden kıymetli öyküler var bu kitabın içerisinde. Bugün bir göz gezdirmek istedim. Bugün geldi bu kitaplar bana. Fakat fırsat olmadı. Kitabın içerisinde akmaya kalktım. Çok güzel bir eser, sizlere tavsiye ediyorum. Ve yine Betül FIRAT ile İnci Yılmaz Şimşek Hanım'ın beraber hazırladıkları Yürekten Kaleme Şiir Senfonisi. Bu dört kitapta içinde bulunduğumuz aylarda çıktı. Değerli şairimizi tebrik ediyoruz efendim. Değerli yazarımızı, yönetim kurulu üyemiz Sayın Betül FIRAT Hanım'ı tebrik ediyoruz. Ve ondan bir şiirle yayınımıza devam ediyoruz efendim. Şiirimiz Betül FIRAT Hanım'dan geliyor. Salıyı sallayan şiirler devam ediyor. Ruhunun penceresi. Bir gün doğumuna değişiyorum hayatı. Gel takas edelim sevdaları. Sen yeşil ben, ben allar morlara bürüneyim. Gidişlerden gidiş beyazlar. Bir günü daha kaçıralım. Gelmeyecek vapurlar gibi. Hayatı yine ıskalayalım. Döner elbet devran. Limana yanaşır bir gemi. İçinde umudun türküsü. Kanlı ağızlarda çalkalanır. Sehrin yeli değerken yüzüme. Bir saz eşliğinde hayatın kırık dizeleri. Vursun yine göğsümüze.
Sigaranın hazzı gibi buruk, sevdaların yarım kalmışlığı. Çiçek kokuları arasında kaybolup gitsin ömrümüzün son demi. Enine boyuna bir hayat işte. Gel yatıralım masaya. Kimin sevdası daha büyük? Kimin cesareti daha küçük? Görmediğin diyarların öyküsü bu. Yaşanmamış hayallerin türküsü. Duvarların dili belki de. Hasrete açılan kucak bu. Bir yanım baharken, solmuş çiçekler dererken, hiç gitmemiş gibi. Çık gel bir gün batımında. Ruhunun penceresi açık kalmış. Ruhunun penceresi açık kalmış. Betül FIRAT.